Mesudiye Topçam'danım. 86 yaşındayım. 86 yaşındayım. Daha bu gibi şekillerle karşılaşmadım. Dünyada bunların ikisi gibi. Bunlarda hiç vicdan, hiç karakter, hiç şey yok mu? Bu hele bir Esad, mülteciler denizlerde boğuluyor, denizlerde boğuluyor. Hiç bunlarda vicdan yok mu? Ulan dünya sizin olsa, dünya sizin olsa nasıl bir kişi olursunuz? Ulan zibidiler, sizler gibi zibidi var mı? Kul hakkı bilmeyen var mı? Ben bu yaşa geldim bunlar gibi, bunlara dünyayı bağışlasam, bunları dünyayı bağışlasam nasıl bir kişi olurlar? Ulan zibidiler, sizin gibi daha var mı öyle zibidi, terbiyesiz kişiler?